Arkadaşlar bugün bir apartman var.
Merhaba arkadaşlar.
Apartmanın her katında başka bir hayvan yaşıyor ve biz onların evini düzenleyeceğiz, evlerini temizleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
I'm Mew Mew. The bathroom is dirty.
Evet, önce tuvaleti temizleyelim.
Let's clean it up together, shall we? There are so many flies.
Aa, bir sürü mikrop var.
Let's get rid of them quickly.
Kafalarına vuruyoruz, kafalarına, kafalarına. Pis mikroplar. Gidin bakayım. Ha?
Spray toilet cleaner at the toilet.
Şimdi fıs fıs sıkıyoruz.
Be sure to clean the stains on the toilet.
Şimdi fırçalıyoruz. Fırçayla iyice fırçalayıp köpürtüyoruz. Mikropları iyice öldürüyoruz. Temizlik çok önemli arkadaşlar, çok. Şimdi sifona basıyoruz ve tertemiz oldu. İşte tertemiz yaptık. Bir hediye kazandık.
You are awesome. Here is your reward.
Ha, ben de bu oyunu oynayacağım.
The bathtub is so dirty.
Evet, şimdi küveti temizleme vakti.
Let's clean it up.
Ay bunu da
Şimdi önce suyu boşaltmamız lazım.
bunu da şey yap. Olur mu?
Toys should be put away in the basket.
Şimdi oyuncakları sepete dolduruyoruz. Hı, civcivin içi, ay ördeğin içi suyla dolmuş. İçindeki suyu boşalttık. Kaplumbağayı koyduk. Evet, bunun içindeki suyu da boşaltacağız. Su silahı. Onu da koyduk.
The bathtub is dirty.
Şimdi küvetin içini temizlemekte.
Let's use a brush to clean it.
Hadi bakalım. İyice fırçalıyoruz. İyice fırçalıyoruz. Şimdi duruluyoruz. Ve ışıl ışıl tertemiz bir küvetimiz oldu.
You are awesome.
Bir kelebek daha kazandık.
Here is your reward.
Of, suyu açık bırakmış.
Turn off the tap.
Suyu kapatıyoruz.
Be sure to save water. The washstand is a mess.
Evet, şimdi bardağı buraya koyuyoruz.
Let's clean it up.
Sabunu yerine, diş macununu yerine. Havlumuzu da asıyoruz.
It's so slippery.
Yerler hep su olmuş. Yerleri paspaslıyoruz.
Let's mop the water on the floor.
Paspasladık iyice. Ve bir hediye daha kazandık arkadaşlar.
You are awesome. Here is your reward.
Biz çok başarılı bir temizlik ekibi olduk. Şimdi sıra kimde bakalım?
I'm Hank. The study is a mess.
Evet, bir çalışma odasını temizleyeceğiz arkadaşlar.
Let's clean it up together.
Şimdi başlayalım. Önce buradan başlayalım.
I ah!
Oo, önce bu örümcek ağlarını temizleyeceğiz.
Spider web. Help me clean it up?
Evet, artık pislikten örümcekler ağ yapmışlar dolaba. İşte tertemiz oldu.
The books all fell to the floor.
Şimdi sarı kitapları buraya, yeşil kitap, ay hayır pardon.
Yellow! Yellow!
Kırmızı kitaplar buraya, yeşiller buraya.
Red. Green. Blue.
Evet.
Red. Blue.
Kitapları da renklerine göre dizdik.
Green.
Bakalım hediyemiz.
Wow, what a beautiful gift.
Bir kurdele kazandık.
This is for you. Oh, the curtain fell off. What should I do?
Evet.
Please take off the broken hooks first.
Şimdi bunları çıkaralım.
Replace with the new pretty hooks.
Yeni askılar takalım. Eski askılar çok eskimişti. Evet, taktık.
Well done. Let's settle another curtain.
Şimdi aynısını buraya da yapıyoruz. Askıları çıkarıyoruz ve yeni
Replace with the new pretty hooks.
ayıcıklı askılarımızı takıyoruz. İşte tamam.
Let's start hanging the curtain.
Evet. Perdelerimizi
Don't forget the other one.
hazırlıyoruz.
Let's tie the curtains.
İşte şimdi böyle içinden geçiriyoruz. Hı.
Video izleyeceğim ben.
Wow, the curtains are so pretty now.
İşte bu kadar. Şimdi yeni hediyemize bakalım ve bir gözlük kazandık.
You are awesome. Here is your reward. Can you sort the wastes in corresponding waste bin?
Şimdi yerdeki çöpleri topluyoruz.
Recyclable item.
Evet, plastikler bu tarafa, yiyecek kabukları bu tarafa.
Household. Vacuum the dust.
Şimdi yerleri süpürme vakti.
Please help me repair the damaged table.
Şimdi silme vakti.
Apply a layer of wax first.
Evet, iyice lekeleri bastırıyoruz ki bu lekeler gitsin.
Let's wipe it hard and the desk will be shinier.
Şimdi bezle bu deterjanları siliyoruz ve işte pırıl pırıl oldu yerler.
Desk looks brand new. It's amazing.
Bir hediyemiz daha var arkadaşlar.
Wow, what a beautiful gift. This is for you.
Şimdi burası da bitti. Harika bir ekip olduk biz. Harika bir temizlik ekibi. Evet, şimdi tavşancığın yatak odasındayız. <clears throat> Hadi bakalım.
The mirror is so dirty.
Önce aynayı temizleyelim.
Let's wipe it clean with alcohol.
Bezimize deterjan döktükten sonra aynamızı iyice siliyoruz. Işıl ışıl oldu.
How pretty the jewelries are.
Şimdi tokaları önce tamir etmemiz lazım.
Let's put them away in the box.
Yapıştırıcımızı sürüyoruz. Evet, iyice yapıştırıcımızı sürdükten sonra kırıkları yapıştırdık. Şimdi kalbi yerine takıyoruz. Tamir ettik arkadaşlar. Bunun yeri burasıymış. Gözlüğü de tamir etmemiz lazım. Hayır, sileceğiz. Gözlük de kirlenmiş. Onu da silip öyle yerine koymamız gerekiyor. Düzenli olmak çok güzel bir şey. Şimdi gözlüğümüzü yerine koyalım. Saatimizi gözlüğün yanına. Evet, kolyemizi asalım. Küpeler buraya, yüzüğümüz de buraya.
You are awesome.
Ve bir elbise kazandık.
Here is your reward. The bed is a mess. Let's tidy it up.
Kıyafetlerimizi sepetimize dolduruyoruz. İşte çok güzel oldu.
The quilt is so big. It needs to be compressed before being put in the closet.
Evet. Hurcumuzu da hazırladık. Tıpasını da taktık. Ve dolaba gidebilirsin.
Let's tidy the closet up.
Şimdi iç çamaşırlarımızı koyalım.
Underwear, underwear, top, skirt, socks, pants, socks.
Bunları askıya asalım. Çoraplarımızı dolabımızın içinde düzenledik.
You are awesome. Here is your reward. The table lamp is so dirty.
Şimdi gece lambasını temizliyoruz.
Let's wipe the stains clean first. Spray the lamp with a new pretty color.
Boyuyoruz istediğimiz renge. Mavi yapıyoruz şu anda.
Yıldızlı çok güzel oluyor. Kuyruğunu da iyice. Tamam. Gece lambamızı boyadıktan sonra bunu onarmamız lazım.
The lampshade is broken. Let's replace it with a new one.
Aa, yenisini takmak daha güzel olacak. İşte. Ne kadar güzel oldu arkadaşlar.
You are awesome.
Ve bir çanta kazanıyoruz.
Here is your reward.
Ve tavşanımızın yatak odasını da temizledik. Evet, şimdi kaçıncı kata iniyoruz?
I'm Whiskers.
İkinci kattayız.
The courtyard is a mess.
Bunu da yapınca bir katımız daha var.
Please trim the big tree into a nice shape.
Şimdi bahçe temizliyoruz. Hadi bakalım ağacımıza şekil veriyoruz. Çok güzel bir şekil verdik.
Be sure to water the big tree.
Şimdi suluyoruz ki çiçekler açsın.
Wow, it blossoms!
Evet, ne kazandık bakalım?
You are awesome. Here is your reward.
Aa,
The rabbit hutch is so dirty.
bilekliğe benziyor.
Let's clean it up.
Evet, şimdi tavşanımızın evini temizleme vakti.
It stinks. Let's use an exhaust fan for ventilation.
Pis kokuyu çekiyoruz, havalandırmayı açıyoruz.
Fresh air is needed to stay healthy.
Pis kokuları temizledikten sonra olamaz, hep pati izi.
Throw away the dirty mat.
Al bakalım.
Be sure to wipe the footprints clean.
Evet, siliyoruz iyice yerleri. Tavşancık çok pasaklıymış. Bu kadar batırılır mı?
Let's choose a new pretty mat for the rabbit.
Şimdi yeni bir yatak koyacağız ama ben pembe koyalım bence. Evet.
The rabbit is hungry.
Ne oldu tavşan sana?
Please feed it something delicious.
Al bakalım bir havuç ye. İşte. Al bir tane de marul ye.
Little animals are our good friends. We should take care of them.
İşte. Hediyemize bakıyoruz.
You are awesome. Here is your reward.
Bir tane oyuncak bebek.
Ah, the lawn is a mess.
Şimdi bahçedeki çöpleri çöp kovasına topluyoruz.
Dispose the waste in the waste bin.
Ne kadar batırmışlar. Çevremizi kirletmememiz gerekiyor. Çöplerimizi çöp kutusuna atsak çevremiz bu kadar kirlenmez.
So many weeds.
Evet, şimdi çimlerimizi...
Let's mow the lawn.
Ay yürü, yapamadım. Ve bunları toplamamız lazım.
Be sure to get rid of all weeds.
Evet, kestiğimiz çimleri topluyoruz.
Tertemiz yaptık ve burası da bitti arkadaşlar.
Wow, what a beautiful gift.
Bir bahçıvan tulumu kazandık.
This is for you.
Şimdi tek bir kat kaldı. O da birinci kat. Bakalım birinci katta bizi neler bekliyor.
I'm Ho-Ho!
Hayır, ikinci kat kalmış.
The living room is a mess.
İkinci kattayız. Şimdi akvaryumdan başlıyoruz temizlemeye.
Time to change the water of the fish tank. Let's pump the dirty water out first.
Pompalıyoruz ve pis suyu çekiyoruz. Evet.
Fill in clean water.
Şimdi temiz suyu dolduruyoruz içine.
Oh yeah, let's put little fish in the tank.
Ve balıklarımızı tertemiz suyun içerisine bırakıyoruz.
Let's feed these little fish.
Biraz da yem veriyoruz onlara. Evet, balıkların yemlerini de verdik. Ve bir hediye kazanıyoruz.
You are awesome. Here is your reward. The shoe cabinet is so dusty.
Şimdi sehpanın üzerine siliyoruz.
Let's clean it up first. Oh, the shoes are all over the place.
Of, ayakkabıların bütün hepsinin teki yerlerde arkadaşlar.
Let's put them away in the shoe cabinet.
Çiftlerini yerine koyuyoruz. İşte.
Please help me wipe the shoes clean.
Şimdi ayakkabıyı temizliyoruz. Kirli olan ayakkabıları.
Apply shoe polish onto the leather shoes.
Evet, bunu da boyamamız lazım.
Leather shoes need regular maintenance.
Evet. Tertemiz oldu.
You are awesome. Here is your reward. Toys are all over the place.
Şimdi oyuncakları toplama vakti.
Let's put them away in the boxes.
Hadi bakalım.
Dolls. Blocks.
Küpler buraya. Ayıcıklar buraya. Şimdi koltukları temizleyeceğiz.
Lint roller can be used to remove fluff from the sofa.
Koltukları tüy temizleme aletiyle tüyleri temizliyoruz. Arkadaşlar bizim de kedimiz köpeğimiz var. O yüzden biz de hep evin içinde bunları kullanıyoruz.
Wow, the sofa is so clean now.
Her yer tüy oluyor.
Wow, what a Beautiful gift. This is for you.
Ve son odamız da bitti. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Aa, varmış ama bu oyunun devamını arkadaşlar bir sonraki videoda oynayacağız.
Let's clean it up together.
Bizi takip edin, bize abone olun, videolarımıza like atın lütfen.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.